Şirk nedir? Mesela günümüzdeki en büyük yansımasından bir tane örnek verebilir misin?
Abi çok var. İbrahimovic futbolcu. Kendini ilah olarak görüyor. Şirk.
Şirk dediğimiz zaman aklınıza ne geliyor?
Siyasi konuşsak partileri artık şey yapmışlar. Kişiler fark etmiyor. Yani A partisi, bu partisi, C partisi. Adamlar artık ilahlaştırmışlar bazı belli kesimleri.
Şöyle
Mesela bugün de biz emir ve yasaklarımızı, kanunlarımızı biz Allah'tan alıyor muyuz sizce?
almıyoruz. Şu anda biz laiklikle Fransa'dan alındı galiba laiklik şeyi. Evet. Laik sistemle, yani dinsiz sistemle yönetiliyor. Şu anda kanunlara göre Türkiye tabii ki dinsiz devlet.
Abi şu anki e, dönem, şu anki zaman şeriat yönetemezsin abi.
Peki bunu yaparak sence şirke düşmüş oluyorlar mı? Biz eğer Allah'tan değil de başka yerden kanunlarımızı alırsak Allah ortak koşmak durumuna düşmüyor muyuz? La ilahe illallah.